Aa, Alptekin Usta, seviyorum seni ya. Reyhan Hanım, hayırlı haberler vereceksin inşallah.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Hayırlı değil, anlaşıldı.
Ölsem senin psikopat oğlunla Aslı'yı evlendirmem. Beni biraz tanıdıysan bunu biliyor olurdun.
Her geçen gün seni daha da iyi tanıyorum Reyhan. Ama bu meseleler ciddi meseleler. Yani şimdi böyle telefonda bağır çağır olmuyor. Gel şöyle yüz yüze konuşalım.
Seninle yüz yüze konuşmak istemiyorum.
Keyfin bilir. Çocuklar, akşama misafirimiz var. <laughs> Erol şu buraları bir temizleyelim. İyice gidecek şöyle bir şeyler hazırlayın yani inceden.
O iş bende abi.
Gelecek misafir hanım. Ona göre yani şöyle güzel bir şeyler hazırlayın. Bir de bizim kütüklere söyle, yontulmamış kereste gibi ortada dolaşmasınlar, görünmesinler. Tamam.
Tamamdır abi.
Kimse olmasın burada. Geleceksin, geleceksin.
Halit böyledir işte. Hemen kestirir atar.
Sen beni mi dinliyorsun oradan?
Seninle buluşmak istiyor galiba. Buluşacak mısın onunla?
Sahiden bunu mu soruyorsun?
Bana bir şey demeden böyle bir yere gidemezsin Reyhan. Onunla böyle konuşacağın özel bir şey de olamaz. Çünkü artık konu Aslı. Ben de Aslı'nın annesiyim. Onunla ilgili yaptığın her şeyden haberim olmalı. Böyle kafana göre bir işler çevirip her şeyi mahvetmeni seyredemem.
Bence sen benim yapacaklarımı kafana takma. Ben bir şey yaparken önce Aslı'nın iyiliğini, menfaatini düşünürüm çünkü.
Kendine çok güveniyorsun değil mi? Ama Halit bildiğin adamlara benzemez. O sandığından daha kurnaz biridir. Ona oyun oynadığını sanarsın. Bir bakarsın oyuna gelmişsin. Benim kadar tanımıyorsun onu.
Halit'i ikna edebileceğini düşünüyorsan buyur. Bana gerek yok. Ama sen daha onun karşısına çıkmaktan bu kadar korkarken seni ciddiye alacağını hiç sanmıyorum. Önemsemiyor seni.
Seni önemsediğini nereden çıkardın? Halit kadınlarla anlaşma yapmaz. Sadece onları kullanır. Ben seni uyarıyorum bir kadın olarak.
Benim durumum senin yaşadıklarınla aynı değil.
Halit bir zamanlar bana kör kütük aşık olmuştu. Çok peşimden koştu. O umursamadığı kadınlardan değilim yani. Onlara yaptıklarını bilmek istemezsin Reyhan. Sana da aşık olmadığına göre seni uyarıyorum sadece ama sen her türlü bana saldırmak için yer arıyorsun.
Tamam. Anladım. Beni düşündüğün için. Sağ ol. Ama ben ne yapacağımı iyi bilirim. Ha. Şimdi sen bana bir iyilik yaptın. Beni uyardın. Ben de sana bir iyilik yapayım. Meryem'i bir an önce durdurmaya bak. Çünkü durdurulması hiç kolay değildir.